Bizim için Burdur olması çok değerli. Antalya'ya yakın, e, şehrimize yakın. E, bize sağlanan imkanlar müthiş. Yani bunu sadece işte hoca olarak her zaman yurt dışında ararsın ama Antalya'ya bir saat uzaklıkta bu imkanların sağlanmasından dolayı çok memnunuz. Ee, şimdiden de senenin sözünü verebilirim. Burada e, kamp çok iyi geçiyor. Daha önce de söylediğim gibi imkanlar çok iyi. Oyuncularımız da gayet memnun. Ee, transferler konusunda tabii ki çalışıyoruz yoğun bir şekilde. Ee, aramıza katmak istediğimiz oyuncular var. Aramızdan ayrılacak veya ayrılmış oyuncular var. Ee, bu konuda isim vermeden e, Antalyaspor'u önümüzdeki sezon en iyi yerlere taşımak için tabii ki biz de her takım gibi transfer yapmaya çalışıyoruz. Ee, olumlu ilerliyoruz her konuda. Ee, bekleyip göreceğiz. Biraz sabırlı olmamız gerekiyor.
E, ülkemize gelen oyuncular var.
Hepimizin hayali var. Ee, Emre Hocam'ın, benim, diğer teknik adamların hayalleri var. Ben olabildiğim kadar iyi bir hoca olmak istiyorum. Olabildiği kadar insanlara dokunmak istiyorum. Ee, tabii ki hayallerim var. Ben Borussia Dortmund taraftarıyım. Çok büyük bir Borussia Dortmund taraftarıyım. taraftarıyım. Nasıl ülkemizde insanlar Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon taraftarıysa ben de inanılmaz büyük bir Dortmund taraftarıyım. İnşallah Allah nasip eder. Ee, bir gün o statta bir maç olsa bile e, solunda o sarı duvarı hissetmek istiyorum. En büyük hayalim.
Bizim için bu imkanları sağlayan tabii öncelikle devletimizin Sayın Cumhurbaşkanımız önderliğinde spora ve sporcuya vermiş olduğu desteği e, çok önemsediğimi söylemek istiyorum. Bu tesisin yapımında emeği geçen Burdur Mehmet Akif Üniversitesi Spor ve Sporcu Kampüsü'ndeki bu e, ortamı bize sağlayan herkese, e, buradaki çalışanlara, e, emeği olan herkese teşekkür ediyorum. Çok güzel bir ortamda çalışıyoruz. Mutlaka daha gelişecek, daha e, internasyonel seviyede ülkemizi temsil edebilecek bir tesis olabileceğine inancımız tamdır. Çünkü burada gerçekten çok ciddi bir emek var. E, dile getirdik. Tesislerdeki imkanlarımız gayet e, memnun edici. İyi bir kamp dönemi geçiriyoruz. Oyuncu arkadaşlarımız da e, ellerinden geldiğince bu süreçte e, kendilerini fiziksel olarak ve mental olarak e, maçları hazırlamaya çalışıyorlar.
E, azımsanmayacak bir e, donanımla e,
Teknik adamlık dediğimiz bu serüven bizim için futbol oynarken başlamış bulundu.
Yani insanların bunu anlaması gerekiyor. Ee, bizler genç, e, teknik adam adaylarıyız. Nuri çok mükemmel bir başlangıç yaptı. Ben de elimden gelince iyi bir başlangıç yaptım. Bizler birbirimize destek vererek yeni nesil teknik adamlar, e, sahanın içinde rekabeti olan ama birbirini geliştiren yapıya bürünmek zorundayız ki ülkemizi inşallah Avrupa'da temsil edebilecek kabiliyette yeni genç nesil teknik adamlar olduğunu düşünüyorum. Bu anlamda Futbol Federasyonu'nda çok genç yaşta futbol oynarken dahi bu eğitimi almak isteyen futbolcu arkadaşlarıma da destek olmasını çok arzu ediyorum. Çünkü teknik adamlık aslında futbolculukken başlaması gereken bir serüvendir. Ben hep buna inanıyorum. Bu anlamda da e, gelişimin e, ve iletişimin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ben de kendi anlamda çalışmalarımı bu şekilde ilerletiyorum. E, ama amacımız, hedefimiz inşallah Türk futbolunu futbolculuğumda olduğu gibi teknik adamlığımda da yurt dışında temsil etmek.